Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu bu gece yine teravih namazının fazileti ve bu gece kılınacak olan iki rekatlık nafile namaz çok ama çok faziletli arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Öncelikle on altıncı gece, yani bugün on beşinci günü, on beşinci günü on altıncı güne bağlayan mübarek bir gecedeyiz arkadaşlar. Bu gece bu teravih namazını kılan kişiye verilecek olan faziletle ilgili açıklamalarda bulunacağız inşallah. Kabrinden şahitlik ederim ki Allahü Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür diye nida ederek kelime-i şehadet getirerek kabrinden çıkar. Böylece Allahü Teala kendisine cehennemden kurtuluş beratı ve cennete giriş beratı yazar. on beşinci günü on altıncı güne bağlayan gece, yani bu gece arkadaşlar, kim bu namazı kılarsa inşallah ona kabrinden kelime-i şehadet getirerek çıkar ve böylelikle Allahü Teala kendisine cehennemden kurtuluş beratı ile cehenneme giriş beratı nasip eder. Rabbim cümlemize bunu nasip etsin inşallah. Gerçekten herkese nasip olmaz bu. on altıncı gece nafile namazı ise çok çok önemli, çok kıymetli. Her rekatta Fatiha suresinden sonra on bir kere İhlas, iki kere de Felak ve Nas sureleri okuyarak iki rekat kılan kişi bin abid, yani bin ibadet eden kişi sevabına nail olup mahşerde hesabı kolay olur. Bu namazın niyeti arkadaşlar şu şekilde olacak. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in on altıncı gecesinde kılınacak olan iki rekatlık nafile namazı kılmaya diye Allahu Ekber dediniz. Sübhaneke'yi okudunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dediniz. Sonra arkadaşlar on bir kere İhlas suresi okuyoruz. Fatiha'dan sonra on bir kere İhlas, iki kere de Felak ve Nas sureleri okuyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin iza hased. Bu şekilde düzgün okuyun arkadaşlar namazda. Yani yuvarlamadan böyle kule kule Bu şekilde okuyunca namaz kabul olmuyor, onu söyleyeyim. Yani Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın ve Kur'an-ı Kerim'i okurken düzgün bir şekilde tane tane okumaya çalışın. Teravih namazı kılarken bile e, hızlı okusanız bile düzgün okumaktan asla vazgeçmeyin. Felak suresi bu şekilde. Nas suresi de Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bunu da bu şekilde okudunuz arkadaşlar Nas suresinde. Sonra rüküye gittiniz. Rükûda üç kere Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Sonra kalktınız. Semiallahu limen hamideh, Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber dediniz. Secdeye gittiniz. Secdede üç adet Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la dediniz. İki, diğer secdeyi de yaptınız ve kalktınız ikinci rekat için ayağa, yani kıyama. Besmele çektiniz. Fatiha suresini okudunuz. on bir kere İhlas suresi okudunuz peşinden. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad dediniz arkadaşlar. Ve peşinden hemen Felak suresi, Nas suresi okudunuz. İkişer kere rükû, secdeleri yaptınız, oturdunuz. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena gfirli dualarını da okudunuz ve selamınızı verdiniz. Böylelikle namaz bitmiş oldu arkadaşlar. Kim bu namazı kılarsa bin abid sevabına nail olur. Abid ne demek? Daima Allah-u Teala'ya ibadet eden, onu zikreden, sürekli secde eden, namaz kılan ve duaları da kabul olunan bir kul demek arkadaşlar. Abid. Bin kişi düşünün, böyle abid olan bin insan düşünün ve bunların kılmış olduğu namazlardan, çekmiş olduğu zikirlerden, okumuş olduğu Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı sizin kazandığınızı düşünün bu namaz hürmetine. Gerçekten çok büyük bir mükafat. Şöyle bir düşündüğümüzde Allah-u Teala bunu herkese nasip etmez tabii ki de. Sadece bu gece bu namazı kılanlara nasip edecektir. Kaynak Eyüp İbni Abdullah Fezaid-i Şuhur isimli kaynak eserinde geçmekte. Bu eser de Süleymaniye Kütüphanesi'nde mevcuttur. Kaynağı E, merak edenler gidip orada araştırabilirler. İnşallah bu namazı da kıldık arkadaşlar. Böylelikle gecemizi güzel bir şekilde sona erdirdik. Teravih namazını da asla unutmayın. Teravih namazını kılan kabrinden şöyle seslenir. Şahitlik ederim ki Allahü Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Yani bildiğimiz kelime-i şehadet bu. Bunu nida ederek kabrinden çıkar. Ne zaman çıkar kabrinden? Mahşer günü bütün insanlar kabirlerinden çıkacaklar ve mahşer yerine doğru böyle oluk oluk, bölük bölük akacaklar. İşte o zaman bu insan kabrinden kelime-i şehadet getirerek çıkar. Böylece Allah-u Teala kendisine cehennemden kurtuluş beratı ve cennete giriş beratı yazar. Yani cehennemden kurtulduğuna dair makbuz alır tabiri caizse. Böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah bu teravih namazını kılalım mutlaka, unutmayalım, ihmal etmeyelim. Rabbim kabul buyursun. Şöyle kısa bir dua yapalım, sizler de amin deyin duamıza. Sonrasında da yayınımızı sona, sona erdireceğiz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, şu mübarek saatlerde Ramazan-ı Şerif'in on beşinci gününün iftar saatinde sana ellerimizi açtık, sana dualar ediyoruz. Sen dualarımızı kabul et, günahlarımızı affet, bizleri affetmiş olduğun kullar zümresine ilhak eyle. Kabirlerimizden çıkarken kelime-i şehadet getirerek Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek mahşer yerine ulaşmayı ve orada cehennemden kurtuluş beratını, cehenneme giriş beratını alanlardan eyle cümlemizi. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet eyle, geçmişlerimizi kabir azabından kurtar. Kabir azabı yaşayanlar, kabir azabı çekenler varsa sen onların kabir azabını sona erdir Allah'ım. Cümlemizi affet, cümlemizin kabirlerini de cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, geçmişlerimizin kabirlerini de cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Şu mübarek saatler hürmetine onların sıkıntılarını ortadan kaldır, onları feraha ulaştır Allah'ım. Cümle İslam alemini feraha ulaştır. Kudüs işgal altında, Mescid-i Aksa zulüm altında, Mescid-i Aksa'da işlenen zulümleri sona erdir ve çok yakın bir zamanda senin ordularını Kudüs'e yönlendir ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı da zuhuru ile bütün İslam beldelerini kurtuluşa ulaştır, feraha ulaştır inşallah. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.